E, bu sistemde A K P ile diğerleri A, B, C, D partileri sistemin içinde, tırnak içinde bunu ya da altını çizerek söylüyorum, sistemin içinde kucaklaştılar. Sistemin dışına çıkıp da oradan e, bir e, harekat haline geçemediler. Sistemin içinde kaldılar ve sistemin içinde ne yapacaklarsa yaptılar. Bu çerçevede bu geliyorum diyen operasyonu da engelleyemediler. Aslında bunun engellenmesi gayet de mümkündü. O yüzden bu anlamda da bunu bir not olarak koymak lazım diye düşünüyorum. Aslan'ın yazısına, bugünkü yazısına girmek istiyorum. Çok önemli. Valilik diyor Sıkıyönetim gibi bir karar açıkladı. Siz de başta söylediniz. Sıkıyönetim gibi gerçekten. on dokuz yirmi üç Mart tarihleri arasında dört gün süreyle her türlü toplantı, gösteri, işte basın açıklaması yasaklanmıştır denildi. Şimdi Aslan bu ko-, e, kararı şöyle yorumluyor. Diyor ki yargı bir karar vermiş ve uygulatmış. Yürütme ise yargının bu kararının çeşitli eylemlere yol açabileceğini düşünüyor. Yani bu çok enteresan. Yani yargının verdiği karara yürütme, A K P diyor ki yargı bu kararı çeşitli eylemlere yol açabilecek öngörüm var. Onun için dört gün süreyle her türlü eylemi yasaklıyorum diyor. Böylece yürütme protesto edilecek bir durum olduğunu bütün dünyaya ilan ediyor. Yani bu durum, bu yaptığımız iş doğru bir iş değildir. Biz bunu, e, dünyaya ilan ediyoruz şeklinde bir düşünceyi yansıtmış oluyor yürütme. E, tabii bu durumda, e, ilk defa belki de görüyoruz uzun zamandır.
Evet.
Bütün üniversite öğrencileri, İstanbul Üniversitesi, ODTÜ, Galatasaray bugün, bütün bu üniversiteler yasak kararına uymadı ve, e, Ekrem İmamoğlu'na destek yürüyüşüne çıktılar. E, polis engellemeye çalıştı ama bu da durdurulamadı. Yani, e, C H P il ve ilçe örgütlerindeki bütün eylemler de durdurulamadı. Çünkü ortada bir hukuksuzluk var, net bir hukuksuzluk var ve bu net hukuksuzluk söz konusu olduğu zaman da direnenleri görürsünüz. Ve bunu bildiği için yürütme diyor Aslan, bunu bildiği için de dört gün süreyle ben bütün eylemleri yasaklıyorum diyor.